Musa Aleyhissalatu vesselam'ın hakkındaki hadis-i şerif sağlam hadis kaynaklarında zikredildiği üzere Azrail Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'ın ruhunu kabzetmeye geldiğinde ve bunu teklif ettiğinde ne yaptı? Musa Aleyhisselam efendim sinirlendi, gazaplendi, kızdı. Bir tokat vurdu suratına. Azrail Aleyhisselam insan kılığında geldi yani. Aynı bizim gibi suratı olan bir şekilde geldi, gözüktü. Bu hadis sahihtir. Ve Azrail Aleyhisselam'ın gözünü çıkardı. Gözü çıkınca yine e, Musa Aleyhisselam'ın canını alabildi mi? Alamadı. E tabi alamadı bak. Çünkü Musa Aleyhisselam'da ne var? Serbestlik hakkı var. Şimdi orada Musa Aleyhisselam niye kızdı meselesinin izahı çok. Tefsirde yazmıştım Ruhul Furkan'da. Şimdi hangi cilttedir tam hatırlayamayabilirim de. Bunu da bugün konuşacağımdan haberim yoktu hoş. Ancak orada izahat verilmiştir. Ee, Musa Aleyhisselam'a muhayyerlik hakkı verildiğinden, serbestlik hakkı verildiğinden herhalde Azrail Aleyhisselam da bir e, aceleye getirdi işi. Yani vefat etmesi lazımmış gibi bir davrandı. Herhalde e, işte geliyor musun, kalıyor musun şeklinde teklifler sunması lazımdı. O teklifleri sunmadı gibi bir durum oldu. Yani hasılı Musa Aleyhisselam ona vurdu. Azrail Aleyhisselam kime şikayet etti? Allah-u Teala şikayet etti. Dedi ki ya Rabbi sen beni ne acayip bir kuluna gönderdin. Bak gözümü ne hale getirdi dedi. Mevla Teala da buyurdu ki o benim kelimimdir. Kelim yani Allah ile konuşmuş zat. Ve kâne indellâhi vecîhâ. Allah katında şanı büyük. Kur'an'da öyle söylüyor. Peki dedi, sen git ona. Mevla buyurdu. Bir öküzü göster. De ki istersen gel Rabbine kavuş. İstersen bu öküzün üzerinde ne kadar kıl var, kıl başına bir sene yaşa. O da sordu ki sonunda ne var? Sonunda ölüm var. Kaçınılmazdır. O zaman dedi şimdiden gideyim. Daha ne bu Yahudilerin <laughs> çilesini çekeyim. Zaten uğraşıyor İsrailoğullarıyla. Neler çekti onlardan ya? kırk sene onların yüzünden çölde kaldı ya.